Yazın hayvanlar için serin olması için yaylaya çıkıyoruz. Çadırda kalıyordum karavan olmadan önce. Çadırın imkanları soğuk, yani böcek girer, yani soğukluğu. Yani çok memnunum taşınma yönünden. El fenerlerimizi dolduruyoruz, telefonlarımızı dolduruyoruz. En önemlisi buzdolap. Dört dörtlük yani ne yoğurdumuz yoğuruyor, ne peynirimiz yoğuruyor. Dört dörtlük rahatız yani karavan olduğu için. Önceden taşındık mıydı bu çadırı ağaçlara çakacaksın, çadırı çakacaksın, üstünü örteceksin, içini yerleştireceksin. Ama şimdi karavanı getir koy ver, aynı yemeğini yap, aynı yani işini hallet, her işini yapıyor. Bir de uzun kalabiliyoruz. Yani banyosunu, tuvaletini dört dörtlük kullanıyoruz. 3 ay önce kalıyordum. En fazla Ekim ayının sonunda köye iniyordum. Ama yani geçen sene ya güzün geldi. Aralık ayına kadar ocağın içine kadar kalabildim. Güvenlik açısından daha iyi oldu. Eşim bir yere gitti mi kapını kilitler normal ev gibi. Rahat yatabiliyorum ama çadırda o gelesi uyuyamazdım ben. Yani ama şimdi tuvaleti ayrı, banyosu ayrı. Benim köydeki evimi aratmıyor.